Arkadaşlar selamlar. Bugün de Kartal'da hem Çin kurdu atacağız hem normal silikon LRF yapacağız. Şu anda bir Çin kurdunu taktım 0,6 gram cikete. Şurada da 0,14-0,15 olması lazım. Bir lider var. Bakalım neler bekliyor bizi. Şu anlık vuruş yok. Evet, 1 grama geçtik. Aldım bir şey ama. Ne aldım? Bıraktı mı? Tamam, güzel. Vuruş var. Süper. Bu bana yeter. Yeter ki vuruş olsun. Bir şekilde onu kandırmaya çalışacağız. Hop, vurdu. Hadi. Hala biraz kurt var. Hadi bakalım, üçüncü de alalım şunu. Hızlı aksiyona geldi. Madem geliyorlar. Sahteye gelir mi deminki vuruş? Hop. Yakaladık. Ne geliyor? İstavrit mi, ispari mi? İstavrit. Güzel. Haydi bakalım devam. Kedi sana da veririz, sana da veririz. Demek ki o oyna istavritler yapıyor herhalde. Ama tek tek yapıyor yani, bu kadar enteresan ama dur bakalım. Güzel vurdu. Hadi. Şimdi balık 10 metre ile 15 metre arası vuruyor. Böyle birazcık çapraz atsak, böyle böyle çektirsek. Sanki daha mı şansımız olur? Hadi bir deneyelim. Daha yumuşak silikon takalım mı? Şöyle bir karşıya bir dağıtalım. Hadi bakalım diğer silikon. Biraz daha kuyruk dansı yapacağız. Çok iyi oldu.
Direkt vuruş alır mıyız buna? Direkt vuruş değil, direkt balık aldık. Çünkü balık çekinmiyor işte. Sert olduğu zaman bazen bir vuruş yapıp kaçıyor. Güzel. Gel bakalım. Hop kalama. Bıraktı mı? Gel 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 gel. Bugün istavrit bol. Aldık. Bıraktı. Hop, aldık. Aksiyon çok kafama göre yapıyorum. Bazen yukarı kaldırıyorum, bazen aşağıdan çekiyorum. Bazen çapari gibi böyle çekip döndürüyorum. İstavritlerin sevdiği şekilde. Ki vuruyor şu an. Bazen parmağımla vuruyorum şöyle. Bu arada kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Özellikle videoları beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Devam ediyoruz. Biz balığı alana kadar balıklar kurtuluyor. İstavrit mi? Çok vuruyor ama ya. Deli istavrit.
Şimdi daha yumuşak bir silikona geçiyoruz. Baby Worm'dü galiba. White Glow. Güzel vurdu. Aldık. Lan bırak lan. Neyse, bu sefer kediyi besledik. Yakında aldık. <laughs> Hadi be, gitti. <laughs> Gel bakalım. Evet arkadaşlar, bu videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Varsa önereceğiniz bir sistem, bu balıkları nasıl daha düşürmeden alabiliriz? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi hobiler diliyorum. Fena değil.